Güm güm, öyle çok eğlenceli ki her gün. Ramazan gelince güm güm güm, davulcular geçer güm güm güm. Ramazan gelince güm güm güm. Bizim sokakta çalır, herkes uyandı.
Sen de olmak istiyorsun.
İyi. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Işığı yanmıyor.
Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Arkaya doğru tek sıra.
Alan sıraya girsin, sıraya. Alan sıraya girsin.
Niye? Boyamayacak mısın?
Kim boya yapmak istiyor? Başka boya yapmak isteyen?
Gel.
Aç hemen, aç hemen. Aç hemen. Tamam, götür.
Gel bakayım. Aferin. Gelsene buraya. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Başparmağın.
Bugün eski Enerji Bakanı.
Baştasın sen.
Yok yok, kalkma kalkma. Bir isteğin var mı?
Hamdolsun, çok şükür.
Yapacağım bir şey varsa.
Allah devletimizi zaval etmesin yeter bize.
Amin, hep beraber. Afiyet olsun. Rahatsız Hadi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de şimdi arkadaşlarım, burada kalan arkadaşlarım notunu alacaklar. Öncelik verelim size. Olur mu?
Allah razı olsun.
Hadi. Sen ne olmak istiyorsun?
Hocam ben mimar olmak istiyorum.
Hadi bakalım inşallah. Arkadaşlar buradan da sorumluyuz. Bir şey olursa haberiniz olsun. İsteyen bir emriniz olsa haberiniz olsun. Olur mu? Olur mu? Allah Oo. Oo, sen ne olmak istiyorsun? Ha, demiştim. Tamam. Sende biraz şey var. Böyle Messi havası var. Evet. Şöyle de. Hazır. Hadi. Hadi. O oradan geldi ama hep hiç izah edilecek bir şey değil. Ben de bir şey diyecek. Belediye Başkanı. Aynı zamanda eski enerji Bakanı. Rahatsız olmayın. İyi misin? Bir isteğiniz var mı?
Zaten hallara bak, bu ağaçtan dallara bak.
Evet.
Her şey fazla fazla. Ben çocuğuma almadığım kadar bez var. Almadığım kadar mamam var şu anda.
Estağfurullah.
Alamadığım montu giydiriyorum şu anda.
Olsun.
Düşünün yani. Her şey dört dörtlük.
Bu acıyı azaltmak istiyoruz. Yaraları sarmak istiyoruz. Onun için biraz önce Cumhurbaşkanımızla Sayın Bahçeli ile birlikte toplantılar yapıldı. Biz de daha evvelden de yaptığımız çalışmalara ek olarak Çocukları şu anda üzüntülerini azaltmak üzere bir dizi program hazırladık. Onlarla hem filmler seyrettiriyoruz hem interaktif olarak kendilerini de bu şeye katmaya çalışıyoruz, faaliyetlere, aktivitelere. Oyuncaklar dağıttık. Meslekleriyle ilgili konuşmalar yaptık. Hepsi maşallah bu şeyi, travmayı çok süratli bir şekilde atıyorlar. Amacımız Adıyaman'da diğer şehirlerde de olduğu gibi Ordu, aynı zamanda Maraş'ta da, Malatya'da da yoğun çalışma yapıyor. Burada da sorumlu belediye başkanı ve valimiz olarak da birlikte bu çalışmaları yapıyoruz. Hepsinin maşallah yüzleri gülüyor. Biraz önce onlarla ortak çalışmalar da konuştuk. İnşallah bu şeyler de bitince Ordu'ya davet edeceğim onları. Orada da inşallah görecekler. Zaten bir yandan da Ünye'de çınar suyunu hazırlıyoruz bildiğiniz gibi. Orada kalıcı, yani oraya yerleşmek üzere olan kişilere hem davet ediyoruz hem de bu sıkıntıları azaltmaya, hafifletmeye çalışıyoruz. Yaraları sarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla inşallah bu da geçer inşallah diyoruz bir an evvel. Onun için gayretler içindeyiz.
Efendim müsaadenizle buradayız. Evet çocuklar buradayız.
Olsun. Ben gönlünü alır barışırım onunla.
Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Arkaya doğru tek sıra. Tek.
Alan sıraya girsin sıraya. Alan.
Yok yok yırtılmaz. Çek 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 çek. Çek çek çek. Asıl. Asıl. Arkadaşlar belli. Bak ben varım ben. Allah. 3 deyince daha güçlü. 1, 2, 3, çek. Hadi 1, 2, 3. Hadi 1, 2, 3. Kazandık.
Elim yandı.
Gel gidiyoruz.
Abi benim kayamım var.
Ne?
Bakkala gidersin.
Bak şuraya eksik, bir dakika şuraya eksik, eksik.
Dur hemen başlama.
YouTube'da var mı? Hadi abi bizi bir çek.
Gelen kızlar su doldurur kofaya. Sade güzellik değil, akıl olsun kafaya. Sade güzellik değil, akıl olsun. Sevda etmeyle köy başıma kalkayım. Bir sevda etmeyle köy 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 başıma kalkayım. Köy başıma kalkayım. Köy başıma kalkayım.
Hayır, bu yanlıştı. Bu yanlış.
Yol üstüne.
Ben de girerim.